Geçelim.
Videoya giriş yap, videoya gir.
Ne yapacağım lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kanal benim mi? Ahmet ablamın yapması. Ablam
Ay yanlış yanlış kişi arkadaşlar, kusura bakmayın.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben herkesin derdi Nurseli Aksoy.
Ben Özlem.
Ben Sadya.
Helal. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kutumda ne var challenge oynuyoruz. Alkış.
Çok heyecanlıyım.
Ne yapıyoruz Özlem bugün?
Ee, kutuda ne var challenge'ını oynuyor.
<laughs> Zaten bunu ben dedim. Şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar şu an yarışmacılar <laughs>
Ben.
Arkadaşlar şu an yarışmacılar ilk başta oyuna nasıl başlayacağımızı taş kağıt makasla karar verir. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Seni kestim.
Oğlum ikimiz.
Çık, biz oynuyoruz. Nursel ile biz. Özlem dışlandı.
Arkadaşlar şu an sizin de bizim de en eğleneceğimiz kısma gelelim. Ceza kısmı. Ceza kaybeden taraf duşta kıyafetleriyle ıslanıp
Banyo yapacağım.
Islanıp banyo yapacak. Evet. Alkış. Arkadaşlar biz cezadan vazgeçtik. Önce Nursel'i diksiyon kursuna göndereceğiz. Ondan sonra cezayı çekeriz biz. Bir konuşmayı öğrensin arkadaş.
Evet, koyuyorum arkadaşlar.
Koy bakalım.
Koydum.
<laughs> Koydum.
Koy, koymayı seviyorsun.
Dönebilirsiniz arkanızı.
Hazır mısın?
Hayır.
Hadi.
Özlem yenilecek bir şey mi? Hareketli bir şey mi bu?
Yenilebilir gibi de değil gibi de.
Ananı avradını.
<laughs> Çok kötü bir şey o şu an.
Bu çok tuhaf bir his veriyor bu.
Pastırma!
Hayır.
Bu
Oğlum bu ne lan?
Ay, onu ben bile bilmiyordum, abiden öğrendim.
Bu ne oldu? Bu ne böyle? Şey parçalan.
Ay bir de mancıklıyorsun, mıncıklıyorsun.
Ne bu?
Ne lan bu?
İğrenç.
Yemin et.
Bu ne oğlum?
Ne? Niye boş yenilelim?
Marul.
Hayır.
Ananı avradını, çok kötü bir şey lan. Ne bu, tavuk?
<laughs> Hayır değil.
Sucuk.
Hayır, bir sucuk ne alaka?
Salam.
Oha, kokardı.
Bu senin tırnağın mı? Tırnağına değmişim oğlum.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun ucunda böyle şeyimsi bir şey var.
Neyimsi?
Çok...
Oğlum bu ne böyle lan? Şey gibi.
Ne bu? Suyu da akıyor bunun.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen çok. Oğlum nimet mi bu lan?
Bu ne?
Bak dalga geçiyoruz.
Harbiden bu yemek ama ne?
Bilmiyorum ya. Bana neden soruyorsunuz, Allah Allah.
Bunun çok tuhaf bir hissi var. Suyu muyu akıyor bunun.
İkimiz aynı aynı şeyi tutuyoruz şu an.
<laughs> Ama kopardım da.
Kopar. Iy.
Hep kopan taraf benim elimde kalıyor ama.
Arkadaşlar doğada olan bir şey o.
Doğada salatalık.
Sa salata ne?
Pat, patlıcan.
Hayır. Sebze hayır, sebze mi?
Ulan hala bilemedik ya.
Hayır. Sebze değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayvan.
Hayır. Hayvan değil.
Bu
Tropikal bir şey.
<laughs> Böyle çiçek gibi bir şey.
Çiçek gibi falan açıyor.
Hatta sen genelde yemezsin abla.
Doğada oluyor.
pırasa.
Hayır.
Ya hayır bilemez, yenilemem. <laughs> Yenilirsem.
Şey ya, şey diyeyim o zaman. Hmm, pizzaların da üstüne katılıyor. Hadi biraz ipucu vereyim.
Evet.
Pizzaların üstüne de katılıyor.
Mantar.
Evet doğru.
Allah belanı.
<laughs> Nasıl tutuştum var ya.
Abi ne koyuyorsunuz? Yılan mı koyuyorsunuz?
Ay Allah korusun lan.
Şimdi bak bu hareketli bir şeyse beni sokarsa mokarsa ben bunun şeyini ödemem ha.
Bizi lavaboya gönderdiniz. Bu kesin hareketli bir şey.
Arkadaşlar bizi lavaboya soktular. Yemin ederim lavaboya soktular, bizi koydular. Bu da peçete tutuyor yandan. Baksana.
Niye peçete getirdiniz?
Kesin.
Niye?
Kesin ısırılacağız.
Sadya önce sen yap kanka.
Bir yerimiz kanayacak.
Aynı anda giriyoruz arkadaşlar.
Peçeteyi neden ben tutuyorum?
Kanka önce sen yap. Ay.
Hayır, Sadya. <laughs> Salak kulağını dayıyor.
Ses mes yok.
Kanka. Elledin mi?
Elledim şu an, geldi mi?
<laughs>
Salak.
Canlı bir şey mi?
Değil. Buzdolabına koyduklarına göre.
Bilemem yani artık. O kadarını söylememem gerekiyor.
Ay yok, elleyemeyeceğim.
Gel önce bir el ele tutuşalım, havadan indirelim ellerimize. Bak tut benim elimi.
Daha yakın ol.
Nerede?
Tam burada. Gel şimdi indiriyoruz.
Üç, iki.
Oğlum benim elim altta kaldı ama. Böyle.
Hayır. Peçete de burada. <laughs>
Dur dur. Tabağa değdim daha.
Elini getir. Nerede eli? Kanka.
O ne var?
Ellemedim.
Tabağın içinde.
Tabağın içinde. Ne o zaman, örümcek falan mı? Ya daldırıyorum.
Değemiyorum ben. Lan sen ne yapıyorsun? Islak bir şey mi?
Islak bir şey kanka, görmüyor musun?
Slime.
Su?
Ama koklamak yok. Bana niye koklatmadınız?
Iy. Yumurta! Bildim! Bildim! Allah çarpsın bildim. Şeyden anladım, böyle şeyleri var ya.
Alın peçeteniz. Şey var ya.
Bir bir, Nurseli bir ben bir.
İnanmıyorum.
Nurseli bir ben bir.
Seni sallama onu.
Özlem. Özlem duşa.
Yazdığına bak. Şaşmıyor.
Şimdi Nurseli ile Özlem tuvalete alayım sizi.
Niye niye?
Niye?
Niye hep ben tuvalete gidiyorum?
Tuvalete girin oğlum, daha demin biz de girdik. Daha demin biz de girdik.
Olsun.
Hadi hadi alayım alayım.
Ya Sadya ya.
Haydi haydi.
Unutma bunu.
Oha ne yapıyorsun? Oh attın sandım ha.
Ben fırlatmadım, ben fırlatırım.
Haydi. Hadi bakalım. Biraz zorlaştırıyoruz. Hadi gelin. Haydi.
Önlerini kapat.
Kapatmış kenarını. İzleyecektim, kenardan bakacaktım.
Evet ben de.
Uyanık arkadaşlar. Benden de kurnaz çıktı.
Hareketli mi peki?
Hareketli. Çok hareketli.
Ya yürü git ya.
Hareketli mi?
Yok ellemem ki.
Haydi.
Ya ne ellememesi lan, gel el ele tutuşalım.
Adanalı.
Lan başlatma elini.
Ben soktum elimi, sen de sok. Getir getir getir, iyice getir. Tavuk mu?
Hayır.
Ay bu ne lan? Ay bu ne lan?
Nurseli bayağı sevdi.
Bu şekerli bir şeker sucuğu mu?
Şey, sucuk, şeker sucuğu.
Cevizli sucuk gibi bir şey.
Yeah!
Evet!
Oğlum nasıl bildi lan?
Allah'ım! Anne seni seviyorum. Annem hep bundan yiyordu. Dokusunu biliyorum yani.
Ne koydunuz lan bunun içine?
Bunlar niye kapatıyor burayı arkadaşlar? Ben hile yapma taraftarıyım biliyorsunuz benim. Ben her zaman hileci. Hileci taraf benim. Ama ilk defa hile yapmadan bir oyun oynayıp kazanıyoruz. Çakın.
Soyunuyorum.
Arkadaşlar.
Şimdi. Baba hazır mısın?
Melodimle ya.
Dok.
Sok. Sok.
Evet getir, indir indir biraz daha indir.
Elimi tut bence. Oğlum sen çok yürekli mi? Allah avradı, bu ne?
Sakin ol.
Ay elli olur be.
Şaka yapıyorsun. Brokoli.
Ne o?
Brokoli.
Karnabahar. Karnabahar.
Karnabahar. Brokoli. Brokoli mi?
Hadi mi?
Yeah! Oo, nasıl bildin? <laughs> Şaka yapıyorsun, bildin mi? Yemin et. Bildim.
Ya niye biliyorsun?
Evet, brokoli. iki iki. beş saniyede bildim lan.
Aklımızda olan şeyi yapalım abi.
beş saniye. Ben hayatımda hiç sebze yemedim. beş saniye. Hadi.
Nimet o.
Oh. Hadi lavaboya. Haydi.
Arkadaşlar hiç iyi değilim. Çok zor şartlar altında.
Oğlum gidiyor lan.
Konuşamıyorum. Ne?
Tamam.
Bilerek yapıyorsun değil mi?
Sadece bak.
Lan hayır.
Konuşuruz.
Senin tarafında biraz. Özlem bu tarafa kaydı.
<laughs> Ya yok, bilerek yapıyorsun ya.
Ay.
Bu ne lan?
Bu ne?
Tavuk.
Oho shit.
Yemin edin. Bildi mi?
Shit, tek attı.
Aa tavuk.
Ay.
Vallahi bildim la.
Bu kız geri dönüşüyor. Geri dönüyor. Ne oldu lan?
Ay arkadaşlar. Ay.
Bir şey olmaz oğlum, aç ağzını aç.
Bir de hareket. Ben onu yerim he, çiğ çiğ.
Ya salak mısın? Hayır.
Saçmalama, ne yapıyorsun?
Hayır ya.
Arkadaşlar şimdi ablamı çağırıyorum. Bu arada sonunda büyük bir sürpriz olacak. Beklemede kalın. Abla hadi gelin.
Tamam.
Gel.
Bu hala elini yıkıyor, tabağa değdi ya.
Geç.
Tavuk.
Geç o tarafa.
<sighs> Sen bu tarafa geçsene bu sefer.
Nedenmiş o?
Bilmiyorum, solla dokun diye.
Hadi elleyin bakayım hadi.
Niye solla dokunuyorum ben sağlam.
Hadi. Sok lan cesur, cesur şeyler size hadi. Elleyin. Abla sen de amma cesursun ha.
Şey.
Dur lan dur!
Şey.
Marshmallow! Aa, koydum! Koydum Allah çarpsın!
Adı aklıma gelmedi ama. Ama adı aklıma gelmedi. Ben bundan önce anladım.
<laughs> Saçımın renginde. <laughs> Bakayım, of. Sen ne diyorsun ya? Aç ağzını. <laughs> Hadi.
Lan marshmallow gidiyordu.
Şimdi ben de mi?
Ben yendim bu arada. Bitti, üç oldum.
Eşekliğime kaybettiğim şeyi yememek aptallıktır.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Bundan sonra Allah'a emanet olun. Benim kanalıma da abone olun. Az prim yapalım. En sona kanalımı koyuyorum. Videoyu ben montajlayacağım, açıklamayı da koyuyorum. Öpüyorum hepinizi. Birazdan birini yıkacağız. Ya Nurseli'yi ya Özlem'i. Hadi yine iyisiniz ha. Neyse.
Ama adı aklıma gelmedi. Haksızlık. Kabul etmiyorum ben.
Bazen güzellikle her şey olmuyormuş.
Bana. Hadi görüşürüz.
Ya çık git lan hadi.
Geçin hadi. Bunu bilen kazansın. Dur lan dur. Çıkmaya çalışıyorlar. Tamam. Ananı. Geçin. Geç çabuk.
Melodimle kalkana kadar.
Sen çok hainsin.
Bir şey söyleyeceğim. Sakin davranın. Bir de ben şurada durayım. Tamam.
Ucunu tut.
Lan var ya.
Dur. Sakin olacaksın.
Ucunu tut. U- ucunu tut.
Hayır ya. Saçmalama, bu eli kaybedersem araya gitti.
Fare falan mı?
Dur, sakin olmanız gerekiyor.
Ucunu tut.
Ya yok, şaka yapıyorsunuz ya.
Bu ne? Ne bu?
Değdi. Ver gel, elim elim bu elim.
Lan elin amına.
Bu ne? Bu hayır o...
Şey mi? Bu B ile başlayan şey mi? He? Değil mi? Bardakla su.
Hayır! Ona benziyor. Seni gebertirim oysa.
Kanka ne bu?
Sadece seni öldürürüm.
Hayır.
Parfüm kokuyor.
Sada. Kimse elimden alamaz.
Parfüm kokuyor diyor. <laughs> Kameraman bey.
Aa!
Söyle lan. Söyle de gel. Söyle.
Hayır.
Söyle.
Söylemem.
Aklındakini söyle.
O mu?
Yüzde yüz kusura bakmayın ama balık.
Balık.
Bu bildi. Vallahi Nurseli bildi, bu sonra söyledi.
Sen yemin etsene.
Gel buraya gel. Kazandın oğlum, kazandın yemin ederim. Gel buraya.
Sen salak mısın?
Annem manyak mı arkadaşlar?
Videodayız bu arada, videoya girdim. Özlem arkadaşlar duşa giriyor. Biz de alıyoruz bunu bir güzel ıslatıp ıslatıp yıkıyoruz. Evet. Nasıl bir duygu?
Hazır mısın Özlem?
Saçım bozulacak.
Yaşı da küçük ya, ondan yenildi. Bizim kafalar gelişir.
Başka? Hazır mısın?
Hazır mısın?
Saçım bozulacak değilim.
Saçını artık bozacağız, yapacak bir şey yok.
Artık yapacaksınız benim saçımı.
O zaman geçiyor muyuz? Haydi bakalım. Arkadaşlar <laughs> şu an kazandık.
Evet, kazandım. Tamam.
Hadi bakalım.
Ama benim ayağım ıslanacak.
Hala ayak diyor ya arkadaşlar, bu çocuğun bu derdi.
Gir bakalım şöyle, eğil, bir şeyler yap.
Oğlum ya ayağım ıslanacak.
Bütün, bütün girecek.
Hala ayağım diyor. Gel buraya.
Bas.
Nenesini kovaladım. Bak bak bak. Landır landır. Oh.
Geç geç.
Tilileyleyli. Oh yıkan yıkan.
Yıkan yıkan.
Ben kaçtım. Hala ayağım ıslandı.
Saçım gitti.
Gel gel, pantolonuna bak.
Ah.
Nasıl? Güzel değil mi? Zevkli.
Ben de çok ıslandım. Tamam yeter. Ah, hayır, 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 hayır.
Özlem hak etti Sadya'ya da.
Lan! Durdurdum. Hayır, hayır. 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 Beni ıslatma. Beni ıslatma.
Abo.
Hayır. Ya Bulut abi ya.
Abo gitti arkadaşlar. Arkadaşlar ıslattık arkadaşlar. Hepsiniz.
Ayağım ıslandı lan.
Aa, tipime bak, maymun yavrusu nasıl?
Ben kazandım. Brokoli dedim.
Al kazandım.
Yumurta dedim, brokoli dedim.
Şimdi burayı temizlemesi de var değil mi? Aha.
Abo.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bak beğenmezseniz oraya gelirim var ya.
Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, bu tarz
Ee,
Ayaklarım ıslandı benim.
videoların devamı için abone olmayı unutmuyorsunuz. Eğer bu videoya bol like atmazsanız sizi çiğ çiğ yerim, ıslandım, şu tipe bakın hep onun yüzünden.
Bir dahakine ne tarz videolar çekmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
bir şey söyleyeceğim. Özlem kanalı açmış. Ona da bir bakın.
Ha evet, Ozlem. Ay Ozlem.
Altıma işemişim gibi
Reklamımızı yapalım.
Özlem Aksoy
paçamdan akıyor.
Benim de kanalım var.
kanalının adı.
Bak yine söylüyorum. Dur abi, ayaklarımı ne çekiyorum? Benim kanalım var.
Ayağımızı çekme.
Bana da abone olun. elli bine gidiyorum.
<laughs>
Ben de öylesine iki K oynayayım.
Film lazım. Tamam. Görüşürüz.